ANTALYA'DA 19 MAYIS ATATÜRK'Ü ANMA GENÇLİK VE SPOR BAYRAMI görkemli bir kutlamayla başladı. Sabah Cumhuriyet Meydanı'nda düzenlenen törenin ardından Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nce Kale içi Marina'dan Konyaaltı varyanta kadar teknelerle deniz korteji gerçekleşti. Teknelere bayraklarla süslenmiş jet skiler, kanolar, Sahil Güvenlik Komutanlığı ve Deniz Polisi botu da eşlik etti. Deniz korteji kale içinden başlayıp Konyaaltı sahiline kadar gelirken su gösterileri de renkli görüntülere sahne oldu. Denize oluşan korteje Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı bir helikopter de havadan destek verdi. Oluşan muhteşem görüntüyü vatandaşlarsa falezlerin en uç noktasından takip ederek zaman zaman yürekleri de ağza getirdi. Öte yandan kutlamalar çerçevesinde Antalya Büyükşehir Belediyesi tarafından akşam saat 20'de Konyaaltı varyanttan Cumhuriyet Meydanı'na kadar meşaleler eşliğinde Fener Alayı yürüyüşü gerçekleşecek. Büyükşehir Belediyesi'nin organizasyonundaki yürüyüşün ardından Cumhuriyet Meydanı'nda saat 21'de Gülşen konser verecek.
Netanyahu.